Kahramanlar Odası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Şelale Parkı tanıtacağım. Arkada görüyorsunuz. Şelaleden başladık. Yani böyle dev gibi çok güzel bir şelale var. Bayıldım. Şimdi diğer yerlerini de gezeceğiz. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi seyir tepesindeyiz. Kardeşim de geldi. Macun mu aldın sen?
Evet.
Biraz yalayayım mı?
Yayacaksın.
Arkadaşlar. Seyir tepesinin manzarası çok güzel.
Anne gel bakıyor. Bakın arkadaşlar.
Mükemmel.
Buradan manzara ne güzel görünüyor değil mi?
Göktürk'e de kanal açacağız biz.
Evet.
Adı Koca Panter olacak. Onun kanalına da açınca abone olmayı unutmayın. Şimdi diğer yerlere geçiyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Yürüyüş yolundayız. Yürüyüş yolundayız. İşte. Şimdi şuradan yürüyeceğiz. Yukarı doğru gideceğiz. Yukarıdan gideceğimiz için şu aşağı inemeyeceğiz. Ora piknik yeriymiş. Biz de piknik için gelmediğimiz için böyle piknik için gelmediğimiz için oraya giremiyoruz. Şimdi bakın yürüyüş yolu çok güzel. Yukarı çıkacağız. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Arkadaşlar ben
Burada kaydıraklar var. Yani Göktürk şimdi kaymak istiyor ama biz diğer yerlere geçeceğiz. Göktürk kaysın mı isterseniz? Bir görün. Şimdi Göktürk buradan kayacak. Şuradan. Onu bekliyoruz. Kayıyor Göktürk. Kayıyor bakın. Eğlenceli mi?
Gördünüz mü?
Çocuklar burada güzelce eğlenebilir.
Ben
Şimdi diğer yerlere geçeceğiz.
şöyle.
Arkadaşlar burada da böyle tırmanmak için yerler falan var.
Evet.
Böyle.
Bakın şimdi.
Böyle güzel bir yer yani. Herkes eğlenebilir.
Arkadaşlar bakın.
Şimdi bakın size bir jandarma göstereceğim.
İşte böyle. Arkadaşlar bakın böyle.
Bakın.
<laughs>
Evime güzel oldu.
Wow.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi kameramanımın yanına geliyorum. Göktürk de buradan çıkıyor. İşte.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Şimdi diğer yerlere geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi son durağımıza geldik. Burada koskocaman bir değirmen var. Çok güzel. Anlatmaya gerek yok. Burada işte içi giriliyorsa bir girip bakacağız. Sonra Göktürk kaydırağa gidecek. O, zaten bu son durağımız olduğu için video bitiyor. Bakın burada demir kapılı açılmıyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.